İskenderun sahil bandı deniz suyuna teslim. Hatay'ın İskenderun ilçesinde, lodos nedeniyle yükselen, sahil şeridiyle yolların bir kısmını kaplayan deniz suyu çekilmeye başladı. Atatürk Anıt Alanı ile Balıkçı Barınağı deniz suyu ile kaplı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, deprem bölgelerinde olumsuzsuz hava koşullarına ilişkin yapılan uyarıların ardından, dün gece Hatay'ın İskenderun ilçesinde fırtına etkili oldu. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından özellikle dolgu alanı olan kıyı bandında çökme meydana gelen ve zarar gören İskenderun'da lodos nedeniyle dün gece deniz yükselmesiyle sahil bandı sulara teslim oldu. Dün gece etkisini hissettiren lodosun su seviyesini yükselttiği Körfez'de, İskenderun Balıkçı Barınağı'nın tamamı su altında kaldı. Sahil yolunda deniz seviyesi yükselmesiyle Çay Mahallesi'nde 200 metre içlerde cadde ve sokaklar suyla kaplandı, suyun yükselme ihtimali nedeniyle güvenlik önlemi alındı. Bulvardaki banka ve işyerleri tahliye edildi. Gece su altında kalan Atatürk Bulvarı'nın bazı kesimlerinde deniz suyu çekilirken, İskenderun Anıt Meydanı'nda ve sahil bandında su birikintilerinin olduğu görüldü.